Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört Mayıs Çarşamba, A B D Horseshoe Indianapolis Hipodromu'nda dokuz koşuluk bir program var. İki altılı ganyan var. Birinci altılı ganyan yirmi bir otuzda bir satış koşusuyla başlıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda koşuya gidelim. Koşu yirmi beş bin dolarlık satış koşusu, yirmi üç bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var koşunun. iki numaralı Liam the Brave ile başlayacağız. Marcelino Pedroza Junior ile start alıyor. İki önceki startını on Şubat'ta bin altı yüz Tapeta'daki maiden satış koşusunu bir otuz sekiz altmış üçte kazanan bir isim. E, ikinci gözüküyor. Protesto sonucu birinciliğe terfi ettirilmiş bir isim. Son startında da bir şartlı koşuda üçüncülüğü var bin altı yüz kumda. beş numaralı Saturn Boy Fernando de la Cruz'la start alıyor. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. dört numaralı Char- Charlie's Medal Joseph Ramos'la start alacak. Son startında bin altı yüz kumdaki yirmi binlik maiden satış koşusunu bir kırk yirmi dörtte kazanıyor. yedi numaralı Admiral Returns Rodney Prescott'la, o da üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse üç numaralı Plain or Peanut Desmond Parker'la bu koşuda önereceğim son isim. İkinci koşu e, satış koşusu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Burada da dört numaralı missus Nusi tek olur gibi gözüküyor Marcelino Pedroza Junior'la. Koşu e, beş binlik satış koşusu, dört numaralı mister Nushi önceki startında altı bin iki yüz ellilik bir satış koşusunu bin metre kumda elli dokuz elli üçte kazanıyor. Son startında da bir ikinciliği var. Önceki starttaki favori olduğu, kazandığı koşu. Gruptaki diğer isimlere baktığımızda bu isim öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum. Üçüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte. Biraz zor bir koşu. beş binlik bir satış koşusu. üç numaralı Clearing Wavers'la başlayacağız. Fernando de la Cruz'la start alıyor. bin altı yüz tapeta'da yirmi dört Mart'ta önceki startında bir ikinciliği var. iki numaralı Blanket of Roses Ferrin Peterson'la start alıyor. E, son startında üç grup bir şartlı koşuda start almış. Ondan önce de dört, sekiz binlik bir satış koşusunda bin yedi yüz tapeta'da bir dördüncülüğü var. altı numaralı Mulberry Street Emmanuel Esquivel'la start alacak. on sekiz Mart'ta bin yedi yüz kumdaki iki önceki starttaki on binlik satış koşusunu bir kırk beş seksen bir ile yaklaşık üç boy farkla kazanmış. Favori oldu iki önceki startı. beş numaralı Irish Declaration Marcelino Pedroza Junior'la ve bir numaralı Blessed with Luck Samuel Bermudez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı dördüncü koşu bir maiden koşuyla başlayacak. yirmi üç sıfır üçte bin iki yüz metre kum pistte start alacak.
Koşu otuz altı binlik orta gruba yakın bir maiden koşu. beş numaralı Secret Rendezvous Marcelino Pedroza Junior ile start alacak. Aynı start, aynı jokeyle kariyerin ilk startında bin yüz metre kumda otuz altı binlik maiden koşuda burun farkıyla bir ikinciliği var. üç numaralı Golden Rapper Desmond Parker'la start alacak. Son startında otuz altı binlik bir maiden koşuda boyun farkıyla üçüncülüğü var bin altı yüz metre kum pistte geçen seneki son startında. iki numaralı Leas Roar Fernando de la Cruz'la start alıyor. O da bin iki yüz kumdaki son startında boyun farkıyla ikinciliği var kum pistte geçen seneki son startında. Eğer bütçeniz müsaitse burada yedi numaralı Jenny's Bignet Orlando Mojica ile şans verdiğim, sürpriz beklediğim bir isim daha doğrusu. Beşinci koşu üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir, e, yine maiden koşu. Koşuya gidelim. Yine otuz dört binlik bir maiden koşu, orta gruba yakın bir koşu. beş numaralı Lil Miss Moonlight büyük bir ihtimalle bugün favori çıkacaktır. Son üç startında bu seneki bin yedi yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz çim pistteki yirmi yedi, otuz iki ve yüz binlik maiden koşuların tamamında ikinci olmuş. Son starttaki ikinciliği bir baş farkıyla. Daha sonra on numaralı Delphin kariyerinin ilk startında Marcelino Pedroza Junior ile start alacak olan bir City of Light, Light yavrusu üç yüz yetmiş beş bin dolara satın alınan bir isim ve ilk kez Lasix ile koşacak. Bir de yedi numaralı Timeless Elegance Isaac Casillo ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu şartlı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak koşuya gidelim. Koşu kırk bir bin dolarlık orta grup bir şartlı koşu. iki numaralı Pickle Fit Samuel Bermudez'le start alıyor. kırk bir binlik şartlı koşuda bin yüz metre kum pistte üç Mayıs'taki son startında bir boy farkla üçüncülüğü var. Favori çıkmış bu koşuda. dokuz numaralı Corona Grande Marcelino Pedroza Junior'la şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra üç numaralı Mariachi Justice Emmanuel Esquivel'la önceki startındaki maiden koşuyu iki boy farkla bin iki yüz kumda bir on iki altmış sekiz ile kazanıyor. Geçen seneki son startı. yedi numaralı Bonne Cheer Eduardo Perez'le start alıyor. bin yüz kumdaki son startı altı Mayıs'ta boyun farkıyla ikinciliği var. Bir de on numaralı Gentleman Logan Alberto Burgos'la e, şans verdiğim son isim bu koşuda iki Mayıs'ta bu seneki ilk startındaki bin yüz metre kumdaki otuz sekiz bin beş yüzlük maiden koşuyu boyun farkıyla da olsa bir sıfır altı kırk bir ile kazanıyor. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir koşu. Biraz fazla isim var ve zor bir koşu gibi gözüküyor.
Koşu otuz altı bin dolarlık bir şartlı koşu. üç numaralı Hard Rye Guy ile başlayacağız. Fernando de la Cruz'la start alacak. altı Mayıs'ta aynı jokeyle bir ikinciliği var. otuz altı binlik şartlı koşuda bin altı yüz çimde. iki numaralı Suerte son startında yetmiş beş binlik bir şartlı satış koşusunu bin sekiz yüz çimde bir kırk dokuz altmış beş ile kazanmış bir isim. İki önceki startında da on bir Şubat'ta bin altı yüz kırk kumdaki maiden koşuyu bir kırk elli bir ile üç boy farkla kazanmış. E, iki önceki favori olduğu startı. on numaralı Rally Squirrel Christopher Emick'le start alıyor. O da bir önceki startında on altı Mart'ta bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki yirmi beş binlik satış koşusunu bir kırk üç yirmi ile kazanan bir isim. Bir numaralı Maintainer Marcelino Pedroza Junior ile start alacak. üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ee, geçen seneki son startı ve bu seneki ilk startında bin altı yüz ve bin, iki bin tapetalarda ikincilikleri olan bir isim. sekiz numaralı Jackson's Gold Eduardo Perez'le start alıyor. O da bin yedi yüz çimdeki önceki startı. Geçen seneki son startında kırk binlik bir şartlı koşuyu iki boy farkla bir kırk iki yirmi altı derecesiyle kazanmış bir isim. Burada biraz sürpriz aramaya gittik. on numaralı Rockin' Justice otuz binlik satış koşusunu kazanıyor. Son startta bin yedi yüz çimde bir kırk dört on dokuzda favori olduğu koşu. Daha doğrusu son iki startında favori çıkmış. sekiz numaralı Jackson Gold'un kazandığı koşuda da dördüncü var. Dördüncülüğü var. Öbür favori olduğu koşuda bir de dokuz numaralı Cyclone Ranger Declan Cannon'la start alıyor. bin yedi yüz çimde yirmi beş binlik maiden satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla bir kırk üç on sekizde kazanmış bir isim. Geldik sekizinci koşuya. Bir maiden koşu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir koşu. Koşu otuz dört bin dolarlık orta gruba yakın bir maiden koşu. dört numaralı Tribest Joseph Talamo ile start alacak. otuz dört binlik maiden koşuda kariyerin ilk startında bir dördüncülüğü var. yedi numaralı Million Dollar Cat e, ilk kez Lasix ile koşuyor. Taillift Cat yavrusu Colby Ken Hernandez'le start alacak. altı numaralı Mischief Lily Into Mischief yavrusu Orlando Mojica ile start alıyor. Aynı jokey ile bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan son startında üç Mayıs'ta bir ikinciliği var. bir numaralı Accidental Icon Declan Cannon'la start alıyor. bin yedi yüz tapetadaki bir önceki startında dokuz Mart'ta yetmiş binlik maiden koşuda yarım boy farklı ikinciliği var. Burada, e, on bir numaralı Bopi var. Eğer koşu kumandır, pardon, koşudan çıkan at olursa start alacak. bin altı yüz tapetadaki kariyerin ilk startında ikinci olan on bir numaralı Bopi bu durumda kuponlara ilave edilmesi gereken bir isim. Geldik ikinci altılı ganyanın son ayağına, üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir şartlı koşu. Burada da bir numaralı Sudden Shift'i e, önereceğim tek olarak. Koşu kırk üç bin dolarlık bir şartlı koşu. Erken bahis oranlarına göre iki numaralı Wild Cash favori gözüküyor. Ancak ben tercihimi bir numaralı Sudden Shift'ten yana kullanıyorum. E, son startında da Sudden Shift Wild Cash'i geçmiş. Favori, Wild Cash'in favori olduğu koşuda ikinciliği var Sudden Shift'in. Daha doğrusu başka bir deyişle kariyerinin son altı startında kum pistte ve uzun mesafedeki son beş startında beşinde de ikinci olmuş. Bugün şeytanın bacağını kıracak gibi ümit ediyorum bir numaralı Sudden Shift'in. Uzak mesafe dedik, uzun mesafe dedik, son startı bin yüz kumdaki bir boy farklı ikinciliği var. Bu koşuda önerdiğimiz isim bir numaralı Sudden Shift. Amerika yarışlarına bahis oynuyorsanız x b racing nokta com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğinizi düşündüğüm hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı.
Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde e, size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. iki numaralı William, iki numaralı Liam the Brave, beş numaralı Saturn Boy, dört numaralı Charlie's Medal ve yedi numaralı Admiral Returns öne çıkan isimler. Bir de üç numaralı Plain or Peanut. İkinci koşuda dört numaralı Miss Nushi kazanır gibi gözüküyor. Üçüncü koşuda üç numaralı Clearing Waivers, iki numaralı Blanket of Roses, altı numaralı Mulberry Street, beş numaralı Irish Declaration ve bir numaralı Blessed Big Luck. Big Luck. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı aynı zamanda beş numaralı Secret Rendezvous, üç numaralı Golden Rapper, iki numaralı Leas Roar ve yedi numaralı Janice Bagnet. Beşinci koşu beş numaralı Lil Miss Moonlight, on numaralı Delphine ve yedi numaralı Timeless Elegance. Altıncı koşu iki numaralı Pickle Feet, dokuz numaralı Corona Grande, üç numaralı Mariachi Justice ve yedi numaralı Bona Cheer. Yedinci koşu üç numaralı Hard Right Guy, iki numaralı Suerte, on numaralı Rally Squirrel, bir numaralı Maintainer, sekiz numaralı Jackson's Gold ve sürpriz arayanlar için de altı numaralı Rockin' Justice ve dokuz numaralı Cyclone Ranger. Sekizinci koşu dört numaralı Tribest, yedi numaralı Million Dollar Cat, altı numaralı Mischief Lily ve bir numaralı Accidental Icon. Burada on bir numaralı Boppy koşudan çıkan isim olursa kuponlara eklenmesi gereken bir isim. Son koşuda bir numaralı Sudden Shift Eduardo Perez'le bu koşuda önerdiğim tek isim. Ee, İnşallah hata yapmazsa koşuyu kazanır diye ümit ediyorum. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.